Merhaba, Inventum Paralel Evrenler'in bugünkü programına hoş geldiniz. Bugün yanımızda şirketimizin sosyal medya müdürü Ali Esat var. Hoş geldin Ali Esat. Merhaba Ali Esat. Biraz kendinden bahsedebilir misin? Tabii, kırk üç yaşındayım. Peyzaj mimarıyım aslında ama yaklaşık on senedir falan sosyal medya işleriyle ilgileniyorum. dört yıla yakındır Inventum Global'de çalışıyorum. Bir senedir de Akdeniz Üniversitesi'nde İletişim Fakültesi'nde sosyal medya ile ilgili dersler veriyorum. Inventum Global'de çalışmak nasıl bir duygu? Mutlu musun? Çok mutluyum. Yani zaten mutlu olmasam Inventum Global'in insan kaynakları gibi çalışıyorum. Kardeşim de dahil olmak üzere yaklaşık dört kişiyi burada işe soktum. Sosyal medya müdürü neler yapar? Biraz ondan bahseder misin? Çok geniş bir soru çünkü sosyal medya müdürü deyince hani böyle sadece paylaşım yapan gibi oluyor. Ama bir işin nasıl gideceğiyle ilgili, marketingle ilgili neler yapmamız gerektiğiyle ilgili bir sürü şey düşünüyoruz. Sadece Inventum Global değil, kendi oluşumumuz olan I M W F ve B M Diamond markalarımız için de sosyal medya mecralarını yönetiyorum. Trendleri takip ediyoruz. Neler yeniden yapabiliriz, işte neler ekleyebiliriz. İçeriğin ham hazırlığının Okan'dan geliyor. Amin ve Melekleri de bunları benim paylaşabileceğim formata getiriyorlar. Bir de sosyal medyadan gelen e, talepler oluyor. İşte şu tarihte düğün yapmak istiyorum ya şu tarihte etkinlik yapmak istiyorum gibi. Öyle sorular, talepler geldiğinde de e, iletişim bilgilerini alıyorum. O iletişim bilgilerini gerekli proje müdürlerine iletiyorum. Böylelikle talebe geri dönüş yapmış oluyoruz. Bunu da çok kısa bir sürede yapıyoruz. Sosyal medya müdürü olmasan ne olmak isterdin? Beni tanıyanlar da bilirler. Ben sosyalliği çok seviyorum. Konuşmayı, iletişim kurmayı, yeni insanlar tanımayı. Bunun da dijital mecradaki yeri sosyal medya. Ve bu gelişmenin içerisinde olmak beni çok mutlu ediyor. Onun için çok da değiştireceğimi zannetmiyorum. Şirket içerisinde en iyi anlaştığın kişi kim? Şirket içerisinde en iyi Okan'la anlaşıyorum. Çünkü neredeyse yedi yirmi dört beraberiz ve bu işin nasıl gideceği konusunda sürekli kafa patlatıyoruz. Bir de Umur'la çok iyi anlaşıyorum. Çünkü Umur bu şirketin kurulumundan beri aslında görünmeyen kahramanı. E sonra da tabii içeriklerimin hepsini hazırlayan meleklerin patronu Amin var. İdolün var mı? Ya işini iyi yapan herkes idolüm. İş arkadaşların arasında seni en çok zorlayan kişi kim? Ya bunda en çok zorlayan yine Okan çünkü hani projelere gidiyoruz beraber. Genelde de aynı odada kalıyoruz. Adam çok pis zorluyor yani. Motive olmak için hangi şarkıyı dinlersin? Genelde Pink Floyd diye cevap veririm çünkü çocukluğumdan beri en sevdiğim gruptur.
The wall was too high, 'cause you can.
Sevdiğin bir film, dizi ya da karakter var mı? Fringe dizisi en sevdiğim dizidir. Dizi çıktığından beri de telefonum onun melodisiyle çalıyor.
İlk kazandığın parayla ne aldın? Çok duygusal bir cevap olacak belki ama rahmetli dedeme ve rahmetli babama hediye almıştım. Dedeme cüzdan, babama da gömlek almıştım. Ofiste mi sahada mı? Sahada. Wedding mi MICE mı? Wedding. Gece mi gündüz mü? Gece. Android mi iOS mu? İkisi de. Siyah mı beyaz mı? Kırmızı. Kavun mu karpuz mu? Çilek. Çay mı kahve mi? Gin tonic. Photoshop mu Illustrator mu? Canva. Windows mu Mac mi? Yani Mac kullanıyorum ama Windows. WeTransfer mi Google Drive mı? Google her zaman kraldır. Behance mi Pinterest mi? Tabii ki Behance. Orhan, artık bu odadan gitmen lazım. Bize yiyecek hiçbir şey bırakmadın. Kendi katınızdakiler yetmiyor gibi gelip bir de yukarıdakileri yiyorsun. Yeter artık arkadaşım. Hatırladı ya.
Traktör diyor, traktör.
Düz beklersin sana mı? Sen niye?